Öncelikle tüm halkın, Türkiye'nin, hepimizin için geçmiş olsun diyorum. Büyük bir doğal afet yaşadı Türkiye. Depremin ilk gününden itibaren biz Zeytinköy Derneği olarak izledik. Mahalle halkının bize göndermiş olduğu destekler, yardımlar, maddi, manevi bütün katkıları derneğimiz bünyesinde biriktirdik. Biz bu binada Antalya Alevi Kültür Şubesi ile birlikte hizmet veriyoruz. İki derneğiz. 4 gün izledikten sonra hiçbir malzemeyi ben şehir dışına ve deprem bölgesine göndermedim. Çünkü tüm Türkiye, belediyeler ve tüm halkımız herkes oraya her şeyi göndereceğini biliyordum. Daha önce yaşadığımız birçok afetlerde de bunu gördük. Zeytinköy halkının buraya vermiş olduğu bütün hayatın gerekli olan yatak, yorgan, halısı, perdesi, erzağı, yiyecek, içecek, mamasından bezine kadar her şeyi buraya gönderdi. Biz Zeytinköy Derneği olarak burada bunları biriktirdik. 4 gün izledikten sonra, basın ve yayına baktıktan sonra 5. gün derneğimizi iki dernek olarak cem salonumuzu yatakhaneye çevirdik. Yatakhanemizde elimizde yeteri kadar zaten battaniye, çarşaf, sünger yataklarımız bulunmaktaydı. Biz de bunları değerlendirip cem salonumuzu yatakhaneye çevirdik. O bölgelerden bize gelen, yolda kalan, gece yarısı Antalya'ya giriş yapan, kendi arabalarıyla gelenler, cem evimizde bunların yatılı olarak kalmasını sağladık. Kendi imkanlarımızla günde 3 öğün kahvaltı, öğlen yemeği ve akşam yemeği olarak onların beslenmesini sağladık. İnsanlar bir kıyafetiyle buraya geldiği için onların kıyafetten ayakkabıya, iç çamaşırına bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Bizde kalan canlarımızı ertesi gün AFAD kayıtlarına gönderdik. AFAD gerekli yurtlara, otellere gönderdi. Oralara gitmeyen canlarımız da bizde kaldı. 4. haftadayız. Hala bizde kalan 3 ailemiz var. Sabit olarak bizimle beraberler. Çok canımız buraya girdi çıktı. Burayı bir dergah haline getirdik. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin 12 öküzü bir kazana sığdırarak askere, o bölgenin halkına destek olduğu gibi bizler de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Şu an hala aileler bizde kalanlar var. Otellere gidip de geri dönüp gelenler var. Bizim cem salonumuz açık 24 saat. Hala giyimden gıdaya, beslenmesine bütün imkanları karşılıyoruz. Bu bölgede depremzede aileler yerleştiler. Biz Kızılarık, Yeşildere, Gebizli, Doğuyaka, Mehmetçik, yani bu bölgenin 5 mahallesine destek oluyoruz.
Yeşildere Mahalle Muhtarımız Hasan Ali ile birlikte bütün çalışmalarımızı birlikte organize ettik. Tabii Zeytinköy halkı başta olmak üzere bize yapmış olduğu bağışlardan dolayı sizin nezdinizde burada teşekkür ediyorum kendilerine. Bu mahallelerde herkes evlere yerleşti. Mustakil evler, harabelik yerler bile olsa biz oralara elimizden geldiği kadar eşyalarla yatağını, yorganını, halısını ve erzaklarını tedarik ediyoruz. Bölgemizde şu anda 30'a yakın aile evlerde kalıyor. Onların 2 güne, 3 güne bir ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Ayrıca burada kurulan çadırlarımız var. Mahallenin yakın bir bölgesinde çadırlar kuruldu. Orada yaşayan depremzede ailelere her gün buradan erzak, giyim, gıda, çocuk bezinden her şeyini karşılıyoruz. Bu bölgede evlerde kalan insanlar var. Yani bir evde 2 aile, 3 aile kalan, tanıdıklarında, akrabalarında ya da boş bulduğu evlere yerleşen değerli canlarımız var. Onların da her gün 3 öğün gelip burada yemek yiyebileceklerini sağladık. Gelip insanlar yemeklerini yiyorlar. Evde kalanlar, ekmek ihtiyacı olanlar, erzak ihtiyacı olanlar, kıyafet ihtiyacı olanlar, her türlü ihtiyaçlarına elimizden geldiği kadar biz burada destek oluyoruz.